eBay'de yeni açılan hesaplarda 1 ay içerisinde 630 pounda yakın satış oldu. Stoksuz olarak siz de ürünlerinizi satmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Herkese selam arkadaşlar. Son geliştirmiş olduğumuz yapay zekanın desteğiyle Akın Baba aslında Turko Lister yani Türk o listeleri en anlamına gelen bu yazılım sayesinde ürünlerinizi nasıl arzu ettiğiniz takdirde Amazon, AliExpress ve Temu en önemlisi şu an Türkiye'de ve dünyada tek ürün listeleyen benim bildiğim yazılım Temu'dan eBay'e Turkolist'tir. Bunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ondan önce kanala abone olarak videoyu beğendiğinize emin olun. Çünkü yorumlarda evet yazdığınızda sizlere en çok satan şu an bu ayın 10 tane ürünü hem göstereceğim hem de pdf olarak göndereceğim. Yorum yaptığınız takdirde. Şimdi hazırsanız başlayalım. Turkolistir'i nasıl kullanıyoruz? Çok soru geliyor. Detaylı çok fazla video çekmedim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. İlk önce yapmış olduğumuz şey sadece bir şeye odaklı olarak ilerleyen bir şey değil. Burada görmüş olduğunuz gibi 250 pound'un üzerinde de bazen satışlar geliyor. Hatta yönettiğimiz bazı hesaplara baktığınızda ortalama olarak eski hesap olduğu için 10 bin dolar, 5 bin doların üzerinde satışlar geldiğini görebiliyorsunuz. Bunun gibi yüzlerce hesap var. Bildiğiniz gibi hesaplarınızı da yönetiyoruz çünkü. Şimdi İlk önce sistemin nasıl çalıştığını anlatacağım. Buraya nasıl sıfırdan açılmış bir hesabın ulaştığını anlatacağım. Bu daha fazla olamaz mı? Bunu istersek 5000 pound da yapabiliriz bu arada. Ama yaparsak ilk ay hesabımız kapanacaktır. O yüzden her zaman iki katı ilerleyecek şekilde gidiyoruz. Ne demek bu? Ben bu aylık bu hesapta 800 pound'a yakın bir satış yaptım. Önümüzdeki ay ortalama 2000 pound'u geçmemek şartıyla bu hesaba yine ürünler listeleyeceğim. Nasıl yapacağımızı sizlere şimdi adım adım gösteriyorum. Sizlerden şekilde yaparak bu süreci tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilk yapacağım şey arkadaşlar algoritmaya bakmak. Şimdi algoritmaya baktığımda 2024'ün Amerika marketinde Amazon'un 325 milyon, eBay'in 35 milyon Temu'nun inanılmaz derecede bir artışı olduğunu 20-25 milyon daha yeni çıkan bir firmanın neredeyse TikTok Shop'un 15-20 milyon ve Walmart'ın da 10 milyon değerinde bir fiyatı düştüğünü görebiliyoruz. Şimdi burada marketleri analiz ettikten sonra hangi markette hangi marketlerin satış yapıldığını yani hangi platformların çok detaylı şekilde görüyoruz. İngiltere marketine baktığımızda Amazon, Argos, Etsy, eBay inanılmaz derecede başlayken İngiltere Ireland bölümüne baktığımızda o kadar Onbuy, Wayfair ve Zalondo gibi internet sitelerinin çok yukarıda olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Hollanda marketine baktığımızda farklı sonuçlar görürken İspanya marketinde bir o kadar daha farklı sonuçlar olduğunu görebiliyoruz. Bunları önden görmek ne işinize yarar? Sizinle beraber satış yapmaya çalışıp bu platformda para kazanmaya çalışan insanların çok çok daha hızlı önüne geçmenizi sağlayacaktır. Ne kadar bir markette platformların hacmi olduğunu daha detaylı olarak görebilirsiniz. Ama şu, bu şu da değil tabii ki. Amazon'da bu kadar para kazanmış. Ben Amazon'da satış yapacağım. Bu çok yanlış bir bakış açısı olacaktır. Benim şahsi görüşüm. Peki şimdi önemli olan şey ürünleri nasıl listeleyeceğiz ve ürünleri nelere göre analiz etmemiz gerekiyor. Biz ürünlerimizi listelerken her zaman arkadaşlar ufak ve kar marjı yüksek olan ürünlere başlıyoruz. Buradaki senaryoda smart drink yani akıllı yüzük. Akıllı yüzük arkadaşlar ortalama 36.99 dolar bir satışı var. 207 tane satış var. Buradan Kipa ve Camel Camel Camel'dan baktığımızda algoritmasında da ne kadar bir satış historisi olduğunu en başından bugüne kadar detaylı olarak görebiliyoruz. Ama bizim ilgilendiğimiz kısım aylık ne kadar para kazandı ki aylık bu ürün sadece 6000 doların üzerinde satış yapmış. Eğer bu ürünü listelemek istiyorsak tek yapmamız gereken Buraya geliyoruz. Eğer Amazon üzerinden eBay'i yükleyeceksek tek yapmamız gereken... ...Copy to eBay butonuna basmak. Türk araçları kullanabilmeniz için buradan herhangi bir şekilde seçtiğiniz bir paketin olması gerekiyor. Paketi seçtikten sonra buradan satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra... Burada Indisal Extension bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu eklenti şu an ben de yüklü bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zaman otomatik olarak burada giriş bilgilerinizi kayıt olduğunuzda eklenti artık hali hazır çalışır bir durumda. Ve sınırsız olarak da ürünlerinizi listeleyebiliyorsunuz. Turkalistler'in bu güzelliği var. Diğer yazılımlar 100 işlemi 50 puan. 200 listemeye 100 pound alırken burada bir ay boyunca istediğiniz kadar listeleyebiliyorsunuz. Çünkü ben kendim kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı istediğim için bunu sizlere sundum. Hani burada çok avantajları, dezavantajları var. Bunları ben tartışmayacağım. Ama hesabınıza bağlanmadığı için hesabınızın kapanmasını engelleyecek. Ve benim gösterdiğim şekilde listelerseniz bütün satıcıların önüne geçeceksiniz. Buraya geldiğiniz zaman dashboard bölümünde listelemeye yaptığınız ürünleri de çok detaylı olarak görebileceksiniz. Örnek veriyorum. Ben ürünü listeledim, ürün sattı. Buradaki linke tıklayarak direkt satılan ürünün sayfasına gidebileceksiniz. Yani ürün satıldı nerede diye araştırmanıza da gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi ben burada ürünü buldum. Daha demin bulmuş olduğumuz ürünü. Bunu listeleyeceğim. Eğer Facebook Marketplace'i listeleyeceksem tek yapmam gereken şey Facebook Marketplace'e tıklamak ve otomatik olarak beni Facebook Marketplace'e yönlendirecek. Şimdi burada eklentinin çalışması için Hesabınızın İngilizce dil olması şart. Aksi takdirde eklenti bilgileri çekmeyecektir. Çünkü kodlar uyuşmayacaktır. Türkçe olmadığına emin olun. Bunu da Facebook hesaplarınızın ayarlar bölümünden çok rahat bir şekilde dilinizi İngilizceye çevirerek yapabilirsiniz. Diliniz İngilizce ise sadece postata demeniz yeterli ve gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde ürünün bütün fotoğrafları, açıklamaları profesyonel bir şekilde geldi. Önemli olan şey burada fiyat güncellemesi yapmadığı için eğer ürün zaten 21 poundsa 21 1 pound'ı Facebook Marketplace'te satmak mantıksız olacaktır. Ben bu ürünü 41 pound'a satacağım ve next dedikten sonra publish diyerek ürünümü saniyeler içerisinde Facebook Marketplace'te listeleyeceğim. Ha yok ben bu ürünü eBay'de satmak istiyorum diyorsanız aşama biraz daha farklı. Hesaplarınız kapanmasın diye bu yapılan bir şey ve bunu bu şekilde yaptığınız takdirde ki Turkolist'i diğer yazılımlardan ayıran şey bu. Ee, bazı arkadaşlar diyor ki yazılım çalışmıyor ya da böyle bir şey. Öyle değil. Lütfen burayı doğru anladığınıza emin olun. Ve gördüğünüz gibi ürünümüz saniyeler içerisinde Facebook Marketplace'te listelerinde. Peki gelelim işin diğer kısmına. Eğer bu ürünü sizler eBay'de satmak istiyorsanız Copy to eBay butonuna basıyorsunuz. Copy to eBay butonuna bastığınızda hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra yapacağım ve göstereceğim adımları lütfen doğru bir şekilde izleyin aksi takdirde arkadaşlar hesabınızda listeleme sürecini gerçekleştiremeyeceksiniz. Hesabınıza girdiğinizi varsayalım. Ben şimdi hesap bilgilerime gireyim. Tamam. Şimdi ürününüzü listeleme sürecinde copy to ebay butonuna basıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi sizi bu sayfa atıyor. Bu sayfa yazılımdan kaynaklı bir hata değil. Benim bilerek sizin satışlarınızı öne çıkartmak ve hesabınız iyi platformlara bağlanmadan ya da yazılımlara bağlanmadan ürünlerinizi listelemek için yapmanız gereken bir şey. Bu çıkan sayfayı komple kapatabilirsiniz. Yapmanız gereken aşamayı size doğru bir şekilde gösteriyorum. Bu sayfa tamamen size bu işlemin olduğuna dair bilgilendirme yaptığı bir sayfa. Ürünün ismi neydi? Ürünün ismi bu. Ürünün ismini kopyalıyorum ve ebay'e geliyorum. ebay'e geldikten sonra bunu yapıştırıyorum ve ürünü araştırıyorum. ebay'i araştırma motorundan bu şekilde bulursanız aradaki satış farkınızı çok detaylı olarak göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Sonra ürünün benzeri olan ürünü bakıyoruz. Buradaki senaryoda ürünün ortalama olarak anladığım kadarıyla benzer ürünlerini bazen bulamayabilirsiniz. Ama diyelim buradaki senaryoda aynı ürün şu an gördüğünüz bu ürün. Ben bu ürünü tıklıyorum. Şimdi yapmanız gereken tek şey bu ürünü Sen Now butonuna basmak arkadaşlar. Şu alt köşede buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra ürünün listeleme bölümü karşınıza çıkıyor. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey burada post data'ya basıyorsunuz ve bütün bilgiler bu şekilde geliyor. Peki bunu neden bu şekilde yapıyoruz? Bu ürün algoritmada zaten hali hazırda 100 tane satmış. Ve onun üzerinden bu ürünü biz listelediğimiz zaman sevgili arkadaşlar algoritma bizi direkt 1. sayfadan 10. sayfadan 1. sayfaya atıyor. Bu çok ufak bir ebay'in tracksi. Lütfen bunu not bir şekilde yaparak ürün listelerimizi bu şekilde yaparsanız diğer satıcılardan nasıl çok daha farklı bir şekilde öne geçeceğinizi anlayacaksınız. Çok nadir de olsa. Bazı tam algoritmada ya da kullandığı tarayıcıda çereze takıldığı zaman aynı fotoğrafları çekiyorsa tek yapmanız gereken remove all diyerek bu fotoğrafları silip tekrardan postataya basıp ürünlerin fotoğrafını yükleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar hem nedeni bilmediğim bir sebepten dolayı yaşıyor. çereze takılıyor büyük ihtimal. Bundan kaynaklı. Peki son olarak ben bu ürünü yine satmak istiyorum. Aynı şekilde fakat ebay bana Burada aşağıda sen nav bölümündeki butonu vermiyor. Bu bizden kaynaklı bir şey değil. Öncelikle ben bunu belirteyim. Yani bu ürünü burada satmak istiyorsunuz. Ama şurada sen nav çıkmıyorsa ebay size demek ki satış izni vermiyor bu markette ya da bu şekilde satmanızı istemiyor. Bu iyi bir şey değil ama ebay böyle istiyorsa sizin hesabınız onu yapabileceğimiz bir şey yok. Ne yapabilirsiniz? Hemen sel bölümde sağ üst köşedeki bölüme tıklıyorsunuz. Yeni bir ürün listeleme bölümü oluşturuyorsunuz. Buradaki senaryoda hemen geliyoruz arkadaşlar. Burada hemen create listing bölümüne tıklıyoruz. Single listing bölümüne tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ürün burada zaten draftta. Drafttaki ürüne tıklıyorsunuz ve aynı süreci buradan devam ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu ikinci aşamaydı. Eğer aynı şekilde bu ürünleri Ecwid'de de listelemek isterseniz sizlerin tek yapması gereken Ecto bölümüne tıklamak size sistem Ecto atıyor. Ecto kendi Shopify ve eKaz gibi dükkanlarınızdır. Ee, ücretsiz sadece onlara aylık 100 pound 100 dolar para vermeden aynı şekilde burada da satabiliyorsunuz. Ben burada şu an giremiyorum, o yüzden ürünlerinizi listelebiliyorsunuz. Peki aynı senaryo sırf Amazon için değil, aynı dediğim gibi arkadaşlar ürünlerinizin listeleme sürecini farklı yerlerden de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunlar artık e, Turkolister'da sunduğu yazımlar olur. Şu an CCL'de çalışmıyoruz şu arkadaş yazıyor. Çalışmış olduğumuz toptancılar en aşağıda burada yazıyor. Etsy ürün listeleme sürecinde şu an sistemi güncelliyoruz. Daha iyi algoritma öne çıkartabilmek için sizi şu an Etsy'de Etsy ürün yükleyemiyorsunuz. Ama Etsy'den ürün eBay'e, Amazon'a ve diğer platformlara listeleme yapabiliyorsunuz. Yani aklınızda olsun. Aynı şekilde Temu Temu'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar Temu'da bulmuş olduğunuz ya da satmak istediğiniz bu ürünleri Turkolister kullanıcıları depoya gönderebiliyor. Fakat tabii ki hesap yönetimi de olduğu sürece Ne demek bu? Aynı süreci burada ürün varsa tıklıyorsunuz. Ve bu ürün çok satıyorsa İngiltere'deki depomuza gönderebiliyorsunuz. Çünkü niye? Normalde Temmuz'dan ürün aldığınız zaman 8-10 güne geliyor. Biz burada bütün satıcıların ürünlerini ertesi gün kargoyla göndermesini sağlıyoruz. Ee, Akın Baba internet sayfasının aracılığıyla. Buraya listeliyoruz ürünlerinizi arkadaşlar. Site bitmediği için daha gösteremiyorum. Ama bu şekilde ürünlerinizi listeleyeceksiniz ve ürün satıldığı zaman da buradan otomatik olarak gönderecek. Son olarak dediğim gibi bu şekilde işlemlerinizi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, size gösterdiğim ve şimdi gösterilmiş olacağım bu bütün satan ürünler listesinde de arkadaşlar arzu ettiğiniz takdirde e, yorumlarda DM yazarak ulaşabilirsiniz. Burada algoritmada bunun gibi yüzlerce ürün var. Biz hesaplarınızı yönettiğimizde bu tarz ürünler listeleyip sizlere gerçekten çok hızlı bir şekilde öne çıkarmanızı sağlıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi mesela bu ürün 20 bin dolarlık satışı yapmış ve inanılmaz bir grafiği var. Öteki ürünümüz aynı şekilde 127 bin dolarlık satış yapmış. Bu ürünümüz 2 bin dolara yakın bir satış yapmış. Bu diğer ürünümüz 91 dolarlık bir satış yapmış. Bunun gibi yüzlerce ürün var. Şimdi hepsini teker teker göstermek isterdim ama yorumlarda evet ya da iyi yazdığınızda zaten algoritma size bu PDF'i gönderecek e-mail adresinize tek yapmanız gereken yorumlarda evet yazdığınızda size gönderilmiş olan linki buraya böyle bir link gelecek. Verdiğimiz link buraya yönlendirecek. İsminizi ve e-mail adresinizi şimdi indir de dediğinizde sevgili arkadaşlar otomatikman sizlere bu dosya ulaşmış olacaktır ondan sonraki süreçte eğer hesabınızı bizim yönetmemizi istiyorsanız da burada kalenderi bölümü var buraya tıklayarak ya da herhangi bir fotoğrafın altına evet ya da e, bir yorum yaparak otomatik olarak da hızlı bir şekilde pdf dosyanızı alabilirsiniz sistem otomatik yolluyor çünkü burada eğer hesabınızı yönetmemizi istiyorsanız buradan istediğiniz tarihte randevu alabilirsiniz inanılmaz derecede randevu defterim dolduğu için ufak bir para koyduk arkadaşlar ki böylelikle e, gerçekten bu işi yapmak isteyenleri sadece bu işi öğrenmek isteyenleri ayırabilmek amaçlı. E, 10 dolarlık bir şeyi var, 10 pound'luk. Randevu oluşturduğunuz tarihte randevunuza katılırsanız da ben size bu süreci nasıl yapacağımızı A'dan Z'ye önerecek ve yönetecek şekilde yapabilirim. Tekrar dediğim gibi bu süreçte arkadaşlar size bu anlattığım sistem ben yapamam, edemem gibi düşünüyorsanız Burada yüz binden fazla insan bu hizmete katıldı. Şu an görmüş olduğunuz gibi günlük yani çok ciddi rakamlarda hesaplarda satış yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir ayda 32 bin dolar. Ee, bazı hesaplarda çok daha farklı. Yani yüz binden fazla insan da bu göstermiş olduğum sisteme katıldı. Ee, sen niye yapmıyorsun diyenlere aylık ortalama olarak bazen bazı günler 25 bin pound, bazı öteki eBay hesaplarında 13 bin pound'un üzerinde ben de satış yapıyorum. Yani anlattığım şeyleri kendi dükkanlarımda da yapıyorum. Aklınızda olsun. Katılmak isteyen varsa da dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşıp süreçleri tamamlayabilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlarda evet yazıp videoyu beğenip kanala abone olarak desteğinizi gösterebilir. Stoksuz bir şekilde ürünlerinizi tüm dünyaya satmak istiyorsanız da aşağıda vermiş olduğum linklerden kendi ürünlerinizi listeleyerek başlayabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.